Nemrut Dağı, Komagene Krallığı'nın mirası. Güneydoğu Türkiye'de, Adıyaman yakınlarında, gökyüzüne doğru yükselen bir dağ bulunur. Nemrut Dağı. Bu dağ, sadece yüksekliğiyle değil, aynı zamanda zirvesinde bulunan gizemli heykellerle de dikkat çeker. Bu dağ, sadece yüksekliğiyle değil, aynı zamanda zirvesinde bulunan gizemli heykellerle de dikkat çeker. Bu heykeller, bir zamanlar güçlü bir krallık olan Kommagene'nin mirasını taşır. Bu heykeller, bir zamanlar güçlü bir krallık olan Kommagene'nin mirasını taşır. Kommagene Krallığı, tarih boyunca birçok medeniyetin kesişim noktasında yer almıştır. Nemrut Dağı, tarih ve doğanın büyüleyici bir birleşimini sunar. Dağın zirvesine tırmanan ziyaretçiler, hem muhteşem manzaralar hem de antik bir medeniyetin sırlarıyla karşılaşırlar. Ziyaretçiler, dağın zirvesine tırmandıklarında hem muhteşem manzaralar hem de antik bir medeniyetin sırlarıyla karşılaşırlar. Bu gizemli heykeller, yüzyıllardır sessiz bekleyişlerini sürdürüyor. Bu gizemli heykeller, yüzyıllardır sessiz bekleyişlerini sürdürüyor. Her biri, Kommagene Krallığı'nın zengin kültürel mirasını ve tarihini yansıtır. Nemrut Dağı aslında sönmüş bir volkandır. Milyonlarca yıl önce, yer kabuğundaki hareketlilik sonucu volkanik patlamalar meydana geldi. Bu patlamalar sonucu püsküren lav ve küller zamanla birikerek Nemrut Dağı'nı oluşturdu. Bugün, dağın zirvesinde hala volkanik kayaçlar ve krater gölleri bulunmaktadır. Bu jeolojik oluşumlar Nemrut Dağı'na eşsiz bir karakter kazandırır. Dağın volkanik geçmişi, aynı zamanda heykellerin yapımında kullanılan malzemeyi de açıklamaktadır. Nemrut Dağı'nın zirvesinde devasa boyutlarda heykeller yer almaktadır. Bu heykeller, Kommagene Kralı 1. Antiochus Theos tarafından yaptırılmıştır. Heykeller arasında tanrılar, tanrıçalar ve Kral Antiochus'un kendisi de bulunmaktadır. Heykellerin yapım amacı tam olarak bilinmemektedir. Ancak yaygın bir teoriye göre, Kral Antiochus bu heykellerle kendi gücünü ve tanrılarla olan ilişkisini göstermek istemiştir. Heykellerin gizemli duruşları ve anlamlı bakışları, yüzyıllardır insanların hayal gücünü cezbetmektedir. Tanrıların ve kralların mezarı. Nemrut Dağı'nın gizemlerinden biri de, Kral Antiochus'un mezarının nerede olduğudur. Bu antik dağ, Kommagene Krallığı'nın en önemli sembollerinden biridir ve Kral Antiochus'un mezarının yeri, tarihçiler ve arkeologlar için büyük bir merak konusudur. Bazı arkeologlar, mezarın dağın zirvesinde, heykellerin yakınında bir yerde olduğuna inanmaktadır. Bu teori, heykellerin ve mezarın aynı dönemde yapıldığına dair kanıtlara dayanmaktadır.
Ancak şimdiye kadar yapılan araştırmalar, mezarın yerini tam olarak belirleyememiştir. Arkeologlar, dağın farklı bölgelerinde kazılar yaparak mezarın izlerini aramaya devam etmektedir. Mezarın bulunması, Komagene Krallığı'na ve Kral Antiochus'un hayatına dair önemli bilgiler sağlayabilir. Bu keşif, antik dünyanın sırlarını daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Bu nedenle Nemrut Dağı'nda arkeolojik çalışmalar devam etmektedir. Her yeni kazı, tarihin derinliklerine bir yolculuk gibidir ve her yeni bulgu, geçmişin bir parçasını gün yüzüne çıkarır. Belki de bir gün, dağın sırları tamamen çözülecektir. O zamana kadar Nemrut Dağı, tarih ve arkeoloji meraklıları için bir gizem ve keşif kaynağı olmaya devam edecektir. Efsanelerin ötesinde, zamana meydan okuyan miras. Nemrut Dağı, sadece tarihi ve arkeolojik önemiyle değil, aynı zamanda doğal güzellikleriyle de büyüleyici bir yerdir. Bu dağ, Komagene Krallığı'nın izlerini taşır ve antik dünyanın en etkileyici kalıntılarından bazılarına ev sahipliği yapar. Dağın zirvesinden, çevredeki vadilerin ve dağların nefes kesen manzaralarını izlemek mümkündür. Gün doğumu ve gün batımında bu manzaralar daha da büyüleyici hale gelir. Dağın zirvesinden, çevredeki vadilerin ve dağların nefes kesen manzaralarını izlemek mümkündür. Bu manzaralar, ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatır. Nemrut Dağı, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır ve her yıl binlerce turist tarafından ziyaret edilmektedir. Bu dağ, tarih ve doğanın mükemmel bir birleşimidir ve her yıl binlerce turist tarafından ziyaret edilmektedir. Ziyaretçiler, bu eşsiz yeri keşfederken tarihin derinliklerine yolculuk yaparlar. Bu gizemli dağ, tarih, doğa ve efsanelerin bir araya geldiği eşsiz bir yerdir. Nemrut Dağı, ziyaretçilerine hem huzur hem de hayranlık uyandıran bir deneyim sunar.